Hakiki kerteriz ve nispi kerteriz konularını anlattık. Bu konularda örnekler yaparak konuyu netleştirelim. Örneğin 0.90 rotasına ilerliyorsunuz. Sancak kıç omuzluktaki teknenin hakiki kerterizi ne olur? Bu tür sorularda eğer rota belliyse çözüm için pratik yöntemimiz aynı enlem farkında olduğu gibi artı işaretini çizmek. Örneğin 0.90 rotasına ilerliyorum. Sancak kıç omuzluk. İşte demin de bahsettiğimiz gibi sancak kıç omuzluk nispi kerterizi deyince bunun sancak 135 derece olduğunu hatırlayalım. Sancak kıç omuzluk dediği bu teknenin pruvadan itibaren sancağa doğru burada 90 derece, burada da 45 derece olarak başka bir turuncu tekneden, başka bir tekneden, yani turuncu tekneden, turuncu teknenin nispi kerterizini verdi. Biz burada hakiki kerterizi rota verildiğinde, yani rotamız verildiğinde bu şekilde çözersek, yani kuş bakışı olayı görüp çözersek hem çözümünü matematiksel hata yapma olasılığı çok az olarak hem de aynı zamanda sağlama olarak bu şekilde bu yöntemle çözebiliriz. Bu yöntemin bir başka avantajı da şu: bu şekli çizdiğiniz zaman doğru cevaplarda <clears throat> olabilecek olan yanıltmalardan da kurtarabilirsiniz. Ne demek istiyorum? Yani rotam 0.90, hakiki kerteriz eşittir rotam 0.90, yani rota artı sancak kıç omuzluk. Yani sancaktaki nispi kerterizi topluyorum. O da 135 derece. Yani sancak 135. O zaman 90 artı 135 eşittir 225. Yani ben pusuladan baktığımda bu tekneyi 225 derecede görebilirim. Açıları çizdiğim zaman toplam anlamında <clears throat> yani 135 derecenin, yani toplam pruvadan itibaren 96 45 sancak kıç omuzluk ya da sancak 135 net belli oldu. O zaman toplama hatası da yapma olasılığım gittikçe azalıyor. Buradaki püf noktası, eğer rotayı verirse artı işaretiyle, yani 90 yönüne gittiğimi artı işaretle koyuyorum ve bu şekilde de kolayca çözüyorum. İkinci bir ayrıntı, iki aşamalı kerteriz sorularında bu karşımıza çıkacak. İki aşamalı kerteriz sorularında bu karşımıza çıkacak. Benim gittiğim rotanın tam aksi, yani dümen suyum kaça bakar? 270. Yani bu şu demek, eğer tam dümen suyunda bir tekne varsa ben onu 270 derecede hakiki olarak görüyorum. O pusuladan baktığında beni tam 180 derece ters 90 derecede görüyor. Yani bunu daha değişik söylersek, kerteriz olayında ama pusuladan baktığım hakiki kerteriz olayında ben baktığım tekneyi kaçta görüyorsam o tekne bana baktığında tam 180 derece tersinde görür. Bu değişmez bir kuraldır ve ileride bize bu anlamda iki aşamalı kerteriz sorularında çok fayda sağlayacak bir ayrıntıdır. Burada hatırlamak, yani uygulamak durumundayız. Yani kuş bakışı olarak çektiğimizde, şekli çizdiğimizde yukarıdan fotoğrafını çektik. Rota belli ise artı işaretiyle. Eğer rota belli değilse, hemen şurada örnekleyelim. Verilenler arasında <clears throat> hakiki kerterizi 225 derece olan ve nispi kerterizi sancak 135 derecede gördüğünüz tekneyi, yani 225 hakiki kerterizinde görüyorsanız ve o tekne aynı zamanda sizin sancak 135'inizde ise rotanız nedir? Rotayı sorduğu anda bunu çizemem. O zaman formülle çözeceğim. Formülüm de şu: hakiki kerteriz eşittir rota Eğer sancaktaysa artı sancak nispi kerteriz. Eğer iskelemde ise iskele nispi kerteriz. Eksi iskele nispi kerteriz. Burada rotayı soruyor. Bilinenleri yerine koyalım. 225 derece hakiki kerterizinde koyuyoruz. Ve o tekne bizim sancak 135'imizde artı sancak 135. Peki bu sancak 135'i ayrıca nasıl verebilirdi? Unutmayalım, sancak kıç omuzluk olarak verebilirdi. Sancak kıç omuzluk dediğinde bu sancak 135 olarak mutlak değerini 135 yazmam lazım. İşte bu aslında tek bilinmeyenli bir denklem. Tek bilinmeyenli denklemin çözümünde bilinen bir tarafta bırakılıyor, bilinmeyenler diğer tarafa alınıyor. Hatırlarsanız bu da bu şekilde yapılıyor. 225 derece hakiki kerteriz. Sancak 135 olan değeri eşitin bu tarafına alıyorum. Eşitin bu tarafını alırken başındaki artı işareti eksi olarak geçiyor. Eksi 135 ve rota. 225 dereceden 135 dereceyi çıkartırsam benim rotam 0,90 olarak ortaya çıkar. Rotayı soruyorsa artı işaretiyle çözemem. Formülle çözmem lazım. Eğer bu çözümü bu şekilde yaptığınız takdirde, yani formülle yaptığınız takdirde bu sonuca ulaşırsınız. O zaman sağlaması için, yani bulduğunuz rotayı da bu işlemi sağlaması için rotayı buldunuz. Peki sağlaması için ne yapacaksınız? Sağlaması için işte bu şekli tekrar kullanabilirsiniz. Buradaki püf noktası, eğer rotayı veriyorsa artı işareti çizerek bulabilirim. Eğer rotayı soruyorsa ben mutlaka ve mutlaka formülle çözmem lazım. Formülde de unutmayalım, tek bilinmeyenli bir denklem. Burada rotayı soruyor. Bilinmeyeni bir tarafta bırakıyorum. Bilinenleri diğer tarafta toplayıp bunun matematiksel işlemini yapıyorum. Genelde tek bilinmeyenli denklemde prensip şu: terazinin iki kefesi gibi iki tarafında birbirine eşit olması lazım. İşte burada da iki taraf birbirine eşit çıktı. Rotayı bu şekilde bulabilirim.